yirmi yedi. Lübnan Savaşı ve Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Tunus sürgünü. Önceki bölümde Yom Kippur Savaşı ve petrol krizi ele alınmıştı. Bugün Camp David Anlaşması, İsrail'in Lübnan işgali, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Lübnan'dan sürülmesi ve ilk intifada ele alındı. Savaşın ardından Sovyet askerlerini ülkeden kovan Mısır lideri Sedat, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Carter'ın gözetiminde on yedi Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekizde Camp David'de İsrail Başbakanı Menahem Begin'le anlaşma imzaladı. İsrail'i tanıyan Mısır, Sina Yarımadası'nı geri aldı. İsrail gemilerinin Süveyş'ten geçişi serbest bırakılacaktı. Bu gelişmeye kızan Arap ülkeleri Mısır'ı Arap Birliği'nden çıkardılar. Lübnan'ın işgali ve Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Tunus sürgünü. Daha önceleri Orta Doğu'nun Paris olarak bilinen Lübnan, Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte Falanjist lider Beşir Cemayel'e ait grubun mültecileri taşıyan bir otobüsteki yirmi yedi kişiyi öldürmesi üzerine siyasi tarih literatürüne Lübnanlaşma adı verilecek kadar karışık bir iç savaşa girdi. Bu kriz sırasında Mart bin dokuz yüz yetmiş sekizde İsrail yirmi beş bin asker ve savaş uçaklarıyla yüzde onunu işgal ettiği Lübnan'ın Sur şehrindeki Raşidiye, Burç Eşşimali ve Elbas mülteci kamplarına saldırarak bin yüz altmış sekiz kişiyi katletti. Yüzlerce evin, yolların ve köprülerin tahrip edildiği Güney Lübnan'da İsrail kuvvetleri Litani Nehri'ne kadar ilerleyince iki yüz seksen beş bin Güney Lübnanlı Beyrut'un kenar mahallelerine göç ettiler. Ne zaman ki Birleşmiş Milletler'in yedi bin kişilik barış gücü UNIFIL bölgeye intikal etti, ardından İsrail kuvvetleri üç ay içerisinde geri çekildi. Bu kargaşa sırasında Suriye kuvvetleri de Lübnan'a girmişler ve Beka Vadisi dahil bazı yerleri kontrol altında tutmaya başlamışlardı. Bu karışık ortamda daha önce Lübnan'ı mesken tutan üç yüz bin Filistinli mülteci ve beş bin yedi bin arasında Filistin Kurtuluş Örgütü dahil Filistinli gruplar vardı. Beka'da üslenen Filistinli gruplar, eğitim merkezi haline getirdiği bu bölgeden zaman zaman çıkarak İsrail'e gerilla taktikleriyle saldırdılar. Haziran bin dokuz yüz seksen ikide Abu Nidal'ın silahlı grubunun İsrail'in Londra Büyükelçisi Shlomo Argov'a suikast girişimi üzerine İsrail kuvvetleri Galile Barış Harekatı ile altı Haziran'da güneyden girdikleri Lübnan'ı işgale başladılar. İsrail'in hedefinde Filistin Kurtuluş Örgütü'nü askeri, siyasi ve sosyal açıdan çökertmek yanında Lübnan'da başında İsrail'e yakın Beşir Cemayel'in bulunduğu bir hükümetin kurulması ve Suriye kuvvetlerini Lübnan'dan çıkartmak vardı. Bu çatışmada Arap-İsrail savaşları kronolojisine göre İsrail ile Filistin kuvvetleri ilk kez bir cepheden karşılıklı çatışmaya giriyorlardı. Filistinler her ne kadar bir süre direnmeye çalıştılarsa da sayısal, teknoloji, lojistik destek üstünlüğüne sahip İsrail kuvvetlerinin yetişmiş insan gücü karşısında dayanamadılar. Batı Beyrut'u iki ay süreyle karadan, denizden ve havadan abluk altına tutan İsrail, su, gıda ve elektrik verilmeyen şehirde adeta hayatı zehir etmişti. Güçten yoksun Lübnan ve diğer Arap ülkeleri çatışmalara dahil olmadığından Filistin Kurtuluş Örgütü ve Filistinli mülteciler Tek başlarına kalmışlardı. Sivil ölümlerin artışı üzerine Birleşmiş Milletler koordinesinde arabuluculuk girişimleri ve İsrail kamuoyunda operasyona karşı yoğunlaşan eleştiriler sebebiyle varılan ateşkesle Eylül bin dokuz yüz seksen iki başlarında Filistin Kurtuluş Örgütü lideri Arafat ve Filistinli gerillalar Tunus'a sürüldüler. on dokuz bin Filistinli ve Lübnanlı'nın öldüğü, otuz bin kişinin yaralandığı bu savaşta bazı mülteci kampları tamamen yıkıldı. Silahlı Filistinlilerin terk etmesinin ardından İsrail'in tarihe geçen bir katliamı daha yaşandı. İsrail, Lübnan'dan çekilse de Arafat otoritesinden yoksun Filistinlilerin kendi aralarında ve bölgedeki Şiilerle çatışmaları da çok kanlı geçti. İsrail Filistin Kurtuluş Örgütü ve militanları Lübnan'dan uzaklaştırmış ancak gelecekteki amansız düşmanı Hizbullah'ın kuruluşuna da imkan vermişti. Birinci İntifada ve Filistin. Aralık bin dokuz yüz seksen yedide Cibaliye mülteci kampında İsrail ordusuna ait bir aracın çarptığı Filistinlilerin ölümünün kasıtlı olduğu düşüncesi geniş kitlelerde hızla yayılınca kitlesel gösteriler başladı. Genel grev, İsrail'in hakimiyetindeki noktalarda sivil itaatsizlik, vergi vermeme, İsrail ürünlerini boykot etme, grafiti ve barikatlarla İsrail ordusuna karşı direnme, İsrail devlet kurumlarına taş ve yanıcı maddelerle saldırı gibi eylemlerle gerçekleştirildi.